İnşallah cennete girersek cennette hangi dili konuşacağız? Öyle ya, yeryüzünde bu kadar diller var. Efendim çeşit çeşit her memleketin kendine ait dili var. Cennete tüm memleketlerden, bütün ırklardan, bütün ülkelerden giren insanlar olacak. Peki bu insanlar cennette hangi dili konuşacak? Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdular ki kıymetli kardeşlerim, Ehibbul arabe li selasin. Üç şeyden sebep efendim Arapları sevin buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem. Üç şeyden sebep Arapları sevin. Birincisi li'enni arabiyyün, çünkü ben Arabım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Arap olduğu için. Vel Kur'anu arabiyyün, Kur'an okuduğunuz kitap, inandığınız kitap Arapça olduğu için. Ve kelamu ehlil cennete arabiyyün, ve cennet ehlinin kelamı da Arapça olacağı için. Kabirde bile bize soruları men rabbüke ve ma nebiyyüke ve ma dinüke, hep Rabbin kim, dinin ne, efendim hep sorular ne olarak soruluyor bize? Arapça. Ben Arapça bilmiyorum. Ölür ölmez anadan doğma Arapça öğretilecek kıymetli kardeşlerim. Bir anda efendim hafızana yüklenecek. Arapça bilmiyorum diyenler bülbül gibi o gün yazdırdıkları kitapları da okuyacaklar, amellerini okuyacaklar. Efendim işte soruların karşılığını, cevapları varsa verebilecekler. Efendim sorulanları anlayacaklar. Bu şekilde Allahu Teala Hazretleri ahirette Arapça konuşulacağını Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla bizlere bildirmiş oluyor. Allahu Teala Hazretleri cümlemize cennette cemalini seyreden kullarından olmayı nasip eylesin.